Futbola yeteneği vardı, meğer sanata da varmış. Erdoğan birkaç gün önce sanatçı olmayı çok istemiştim lakin kader bize ülke hizmetini siyaset güzergahında çizdi dedi. Kadere bak. İçinde kalan sanatçı kıvılcımı akıncılık yıllarından geliyor. yirmi üç yaşında Milli Selamet Partisi Gençlik Komisyonu Başkanı iken Maskomyah adlı tiyatro oyununu yazdı, yönetti ve İyi Evlat başrolünü oynadı. Oyunun açılımı Mason, Komünist, Yahudiydi. Sahaflarda bulunan Kızıl Pençe isimli bir kitaptan uyarlanmıştı. Ana fikirde yerli ve milli olmanın önemi, din vurgusu vardı. Yani klasik Erdoğan işiydi. Sanatçı olamayınca sık sık sanatçıya sarıyor şimdi. Sanatçının nasıl olması gerektiğine ilişkin ayarlar veriyor. Sanatçı slogan atmayacak, şikayet etmeyecek, polemik yapmayacak. Sanatçıyı değil de daha çok Demet Akalın'ı, Yavuz Bingöl'ü, Yılmaz Erdoğan'ı ya da Alişan'ı tarif ediyor. Oysa sanatla iştigal edenin, oyuncunun, şarkıcının, söz yazarının ve şairin ne olduğunu anlatan gerçek örnekler de var. Galata'nın çalgılı mekanlarında sahneye çıkan Eftalya, Gel Ey Deniz'in Nazlı Kızı şarkısını seslendirince Deniz Kızı olarak anılmaya başladı. bin dokuz yüz yirmi üç yirmi altı yılları arasında çok sayıda plak doldurdu. Atatürk onunla karşılaşıp sesinden etkilenince Deniz Kızı Eftalya'nın Dolmabahçe günleri de başlamış oldu. Atatürk İstanbul'dayken sık sık Dolmabahçe'ye davet ediliyordu. bin dokuz yüz yirmi yedide doldurduğu plak sayısı elliye yaklaşmıştı. O yıllarda bir de şair plak doldurmuştu. Mustafa Kemal'in yine İstanbul'da olduğu bir gün Nazım Hikmet'in adı geçti. Doldurduğu plak gramofona yerleştirildi. Atatürk dinledi ve bu şair kimselere benzemiyor dedi. Derhal bulunup getirilmesini istedi. Nazım Kadıköy'de oturuyordu. Vakit gece yarısını çoktan geçmişti. Emniyet teyakkuzdaydı. Nazım'ın kapısı çalındı. Pijamalarla kapıyı açtı. Üzerinde hep tahkikat olduğu için alışkındı. Fakat polisler gayet kibar bir dille gerekçeyi söylediler. Paşa sizi Dolmabahçe'de bekliyor. Şiir okuyacakmışsınız. Şaşırdı ama bu şaşkınlığını çabuk atlattı. Paşa'ya söyleyin dedi. Ben deniz kızı Eftalya değilim. Durum kaygı vericiydi ama Mustafa Kemal'in hoşuna gitmişti. Aferin çocuğa dedi. İşte şair dediğin böyle olmalı. Deniz Kızı Eftalya bin dokuz yüz otuz altı yılında jübilesini denizin ortasında Şirketi Hayriye vapurundan halka şarkı söyleyerek yaptı. O gece üşüyüp hastalanmıştı. Kendisini toparlayamadı. Bir yıl sonra bir yıldız gibi kaydı. on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde bir tabut insan seli üzerinden akarken Nazım Çankırı Mapushanesi'nde çile dolduruyordu.